Whoa, oh, oh, oh. Whoa, oh, oh, oh.
Hocam, futbolculuk kariyerinizden ve de başarı hikayenizden bize biraz bahsedebilir misiniz acaba?
Heh. Şimdi <clears throat> adın ne senin?
Ali.
Sevgili Ali. Şimdi o dönemki altyapı teknik direktörü bana dedi ki Akif dedi senin ayaklar çap dedi, hiç plase bile vuramıyorsun dedi, senden dedi hiçbir şey olmaz, kıçını bile kaldıramıyorsun dedi.
Ve siz büyük futbolcu oldunuz herhalde.
Yok, BİM'de işe başladım. Yani adam haklıymış aslında yani o zaman futbolu bıraksak olurmuş yani.
Hocam bu nasıl bir başarı hikayesi?
Neyle? Hepimiz Messi miyiz oğlum? Bizim hikayemizde bu yani. Bizde genelde de böyle olur. Genelde de böyle bırakırlar yani. Ama yılmadım. Yine de futbolun peşine, tutkumun peşine koştum yani. Buldum lan kulüp. <laughs> Allah! Dağcılık kulübü, müzik kulübü, folklor kulübü, gezi kulübü, halay kulübü. Futbol kulübü yok mu?
Maalesef.
E iyi de bunlar üniversitede başlayıp kız tavlayamayınca yarım bıraktığım kulüpler. Sen, sen ne biçim menajersin ya? Al şunu ben kendim bulurum ya. Hocam, ayakları raket, şutları roket gibi bir topçu var. Bonservisi de elinde.
Kimmiş bu bakalım?
Ben bir dener miyiz?
E bir deneyelim bakalım.
Dener miyiz? Denemeden almaz mıyız? Çünkü denersek almayabiliriz.
Denemeden olmaz ama.
Ya bir şey ya.
Yurt dışı tecrüben var mı bakalım?
Almanya'da bulundum.
Hangi takımda?
Teyzemlere gittim turist olarak. Takımda yok.
Futbolcu olarak?
Yok.
Peki Şampiyonlar Ligi?
Star'dan izlerim. Hiç kaçırmam.
Adın ne senin?
Akif. Akif Gamsız.
Akif. Pazartesi gel başla bakalım.
Süpersin hocam, sağ ol ya.
Bir de imza töreni tertip edelim.
Oh! Ellerini dert görmesin. İnşallah oynarız yani. Ben oyn oynarız diye düşünüyorum ya. Herhalde alırlar ilk on bire. He? Alırlar mı sizce? Battaniyeyi şimdiden verdiler. Yedek olmayalım biz ya. Belgeselini yapalım dediler de yok mu dedim. Benim niye belgeselim yapılmıyor?
Com a capa do Pro Evolution dois mil e treze. Espero que vocês possam gostar do jogo, como eu gosto, que tenham a oportunidade de jogar, porque é um jogo extremamente bom, divertido. Sigam-me no Facebook e no Twitter.
Beyler başarılar başarılar. Anasını satayım. Hoca bir de benim adımı oku ya. Her defasında yedek. Gözünü seveyim. Battaniyeyle bütünleştim ya.
Akif, bu maçta sana ihtiyacımız var.
Efendim hocam. Vallahi mı diyorum? Nerede oynuyorum? Hemen başlayayım.
Malzemeci izinliymiş. Şu çantaları kap bakalım.
Ayıp ediyorsun hoca ya. Vallahi ayıp ediyorsun ya.
Hadi lan. Kap çantaları. Bedava duş alıyor.
Ay! Bak salak gibi oynuyor ya. Oğlum ayağının içiyle vuracaksın, içiyle vuracaksın ya. İç falso vereceksin şöyle ya. Mal mal iş yapıyorsunuz ya. Hocam gol olursa beni uyandır.
Lan yine yedek bitti maç ya. Ben yine burada kaldım. Battaniyeyle gezdiriyorsun hocam beni ya. Ben ne zaman oynayacağım ya? Ayıp ediyorsun vallahi ya.
Hey man, change.
Ne lan?
Change man.
Bu ne? Bu kim oğlum? Rakip takımın topçusunu niye alıyorsun soyunma odasına lan? Ne diyorsun? Bak bak.
Change, change.
Ha forma mı değişeceksin? Ben oynamadım. Ben yedek yedek ben.
Change man.
De değişecek mi gene bu? Tellidir lan o. Ver bakayım. Lan dur hele bir ver bakayım. Large bu large. Large olmaz. Medium medium. Kimi kandırıyorsun lan? Large o. Yürü git. Ayakkabı, ayakkabıyı mı değişsek? Kaç senin numara? Your shoes number. Your shoes number. Number change. Değişecek mi? Shoes, shoes. Şuursuz. Ağzının üstüne vururum. Yürü git kendi soyunma odana.